Hepinize şu an selam veremiyorum. on saniye sonra vermem gerekiyor. Evet arkadaşlar, mutfak bittikten sonra ilk yapacağım yemek tavuk olacak demiştim. Ama tabii ben bu sözümü tutamamıştım. Ee, aslında bugün size gidiyorum diye veda ettiğim bir gün. Çünkü hem işimi yapayım hem konuşayım. Şöyle, bu platformlarda, yani sosyal medyada sadece bizim buraya attığımız kadarını görüyorsunuz. Arka planda yaşananlar bazılarının tabiriyle umurunuzda olmayabilir ama hayat bir şekilde, hayatın gerçekleri diye bir şey var. Bugün sabah bir video çektim. Onun öncesinde yani asıl sebep, bırakma sebebim şu: daha fazla dayanamamak. Bu sadece siz değil, açıklayamadığım şeyler de var. Hani bir anda patlıyor insanda ve bırakıp gidiyorsunuz. Benimki de o hesap. Dayanamadım daha fazla. Zaten yazmıştım bir saat önce, birkaç saat önce. Bir anda gidersem kusura bakmayın diye. Buraya attığım videoda son bardağı taşıran son damla oldu. Mesela şu, insanların bilmediği şey şu. Ben bu videoya başlamadan beş dakika önce telefonda biriyle kavga etmiş, tartışmış veyahut da bir şey üzülmüş olabilirim ama ben videoyu açıp normal bir şekilde devam etmeye çalışıyorum. Normalde nasıl bir insanım? Gülerim, eğlenirim, üzülürüm, ağlarım. Hep bu böyledir. O videoda fazlasıyla somurtmuşum. Kardeşlerime de, etrafıma da. Ama siz ekranda sadece beni görüyorsunuz. Arkadaki insanın ne yaptığını görmüyorsunuz. Ya ben onların ablasıyım. Kızabilirim, şurada yaparım, burada yaparım. Sonuç olarak biz kardeşiz. Siz bunu bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama unuttuğunuz tek nokta da bu. Kardeş yani. Bağırır da, çığırır da. Ha, kamera önünde diyorsunuz. Başka zaman olduğu zaman işte doğallığını, samimiyetini seviyorum. Bu da benim için doğallıktır. Ha, yanlış mı? Yanlış. Ama burada kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ve birkaç video öncesinde Rabiş suratsız, Rabiş şöyle böyle diye eleştiren insanlar o videoda bana öyle böyle giydirmemişler. Bu da benim biraz zoruma gitti. Kaldıramadım. Diyorlar ya, eleştiriyi kaldıramıyorsan burada barınma. Haklısınız. Ben de barınmamaya karar verdim ama bu videoyu atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Bazıları da şey demiş, buradan para kazanıyorsun sen gitmezsin. Keşke her şey para olsa. Yani şu laflara bu parayı kazanmak e, burnunuzdan geliyor, öyle söyleyeyim. Benim derdim para hiçbir zaman değil. Bunu hep söylüyorum. Ha, burayı ne yapıyordum? Para için yapıyordum. Sonrasında sevdim. Bilmiyorum, çok yorgunum, çok böyle bunalmışım. Kendi kendime bir şeyler kuruyorum kafamda. Bir şeyleri bitirmeye çalışıyorum, bitiremiyorum. Yaparsam ne olur diye düşünüyorum. Zor günlerdeyim kendi açımdan, psikolojik olarak da, normal olarak da. Öyle insanlar umursamıyorlar hiçbir zaman. Yapacak bir şey yok. Ben Şey herkes Gizem pes etme, bırakma. Ama cidden kaldırılabilecek şeyler değil. Düşünsene her attığın video, fotoğraf seni yerin dibine sokuyor insanlar. E sen konuşunca ve senden kötüsü olmuyor. Niye bilmiyorum. İşte videon kötü, videon şöyle, videon böyle. Sürekli bir eleştiri peşindeler. Ben de dediğim gibi daha fazla eleştiriye gelemiyorum. Siz eleştiri diyorsunuz ya. Bence bu kalp kırmaktır. Anlamadığım, anlatamadığım tek nokta şu. Sevmediğiniz bir insanı niye izliyorsunuz ki? Bakıyorum videolara, yorum yapanları. Kanalımda o kadar kötü yorumları var ki. Hani sanki beni seviyormuş gibi davranıyorlar. Hayır. Ben sizin yorumlarınızı görüyorum. Üstünüze tıklayınca bu kanaldaki yorumlar diye çıkıyor. Çok iyiymiş gibi yorum yapıyorlar ama ya burası da sosyal medya. Görünüyor ne yaptığınız. Evet, soğanım falan var işte, böyle fırına atacağım. İzmir güzeldi. Tekrar tekrar söylüyorum. Düşünceler içindeyim. Çok kararsızım. Hayatımı ya kötü etkileyecek ya da düzeltecek. Bilmiyorum. İşte böyle kırmızı, beyaz, normal soğanları soyuyorum. Soymaya devam. Ha bir de hani o videoda o kadar gerginim ya. Hiç kimse de demiş ki bu kıza ne olmuş da böyle. Hani kimse dediğim gibi ilk başta şu şöyle olmuş olabilir diye düşünmüyor. Ben o videoyu çekmek zorundayım. Niye? Ee, buraya video atmak zorundayım. Bu şey değil. Ee, zorla yapmak değil. Yapmak zorunda olmak farklı, zorla yapmak farklı. Ben o şekilde devam etmek istedim. Rabiş, Nehir falan öyle laf söyleyince tabii ki e, o şekilde tepki vermiş olmam normal. Çünkü öncesinde yaşadığımı ben biliyorum. E, İnsanlar bana tek taraflı saldırmaya çalıştıkları zaman da ben yapamıyorum yani, öyle söyleyeyim. Sürekli kendimi açıklamak zorunda hissediyorum. Bunu yaptığım için de aslında benden kötüsü olmuyor. Bu saatten sonra kimseye de açıklama yapmayacağım. Geri dönersem de yapmam. Dönmezsem de yapmam. Üzülüyor muyum? Evet. Çünkü ben size alıştım. Siz bana alıştınız. Hayırlısı. Kafa dinleyeceğim. Cidden herkes diyor ki aman parasını alıyor ya, tabii ki geri döner, bırakır mı? Ama öyle değil işte. Şu yorumları, hakaretleri, her şeyi size yansıtmadığım bir taraf var ki ya oha Gizem sen neler yaşıyorsun diyebilirsiniz. Ben aileme varana kadar rahatsız ediliyorum. Bunda hanginizin haberi var? Hiçbiri yok.
Sırf kilolu olduğum için obez kızına bilmem ne yapacağım, işte o obez kızın bilmem ne diyerek konuşan, tehdit edildiğim durumlar bile var. E tabi ben bunu söylemiyorum. Yine de benden kötüsü yok. Öyle işte yemek yapıyoruz. Tavuk, fırında tavuk. Fırın tepsimiz en geniş olanı. Ocağı falan çıkarttım. Dün sadece mutfağın birkaç tarafını temizleyebildim. O derece şeydi yani. Sırf evde yokum diye. Ya size anlatamadığım taraflar da biraz da bu taraflar yani. Hani şey derler ya, dört şeyi anlatma. Aldığın parayı, ailenle kavganı, işte e, eşini, bilmem neyini falan diye. E sizin görmediğiniz taraflar da daha çok. Ve sonuç olarak ben mutfağı yaptırmak için ne kadar çok uğraştım. Hepiniz gördünüz. E sadece benim temizlememle olmuyor. Hani bunu anlatabiliyor muyum? Bu da beni yoruyor. Şey değil yani. Tek başıma yapıyorum. Niye ben yapıyorum ki tek başıma? O niye yapmıyor, bu niye yapmıyor, şu niye yapmıyor? Kendi evim olsa, kendi başıma yaşasam mecbur ben yapacağım deyip her şeyi yapıp otururum. Ama bu sefer zoruna gidiyor insana. Tek başına yapmaya çalışmak. Ben burayı dün topladım. Bugün akşam göstersem oha dersiniz. Neden öyle böyle toplamadım yani. İşte insanlar bu tarafları görmedikleri için de sürekli bana giydiriyorlar. Yapmayın. Beğenmiyorsanız izlemeyin lütfen. Ben hep diyorum arkadaşlar. Ha bir de şey diyorlar. Gizem bırak kötü yorum yapsınlar. Kötü yorum para kazandırır. İşte ben öyle olamıyorum. Ama bu saatten sonra ben de bırakacağım. Ben de ne halleri varsa görsünler diyeceğim. Keyfime göre öyle yapacağım. Çünkü bakıyorum ki öyle insanlar gerçekten değerli, kıymetli. Evet. Patateslerimi de soyuyorum. Soğanlarımı hazırladım. Böyle tavuk yemeğini ben sulu ve karışık seviyorum. Tavuğun her türlüsünü severim. Tavuk gerçekten aşırı lezzetli. Belki bana kızmışsınızdır. Özür diliyorum. Hani gerçekten istemsizce olan bir şey. Duygusal bir insanım ben biraz. Böyle TikTok'ta videolar görünce ağlayan birisiyim. Herkes bu tarafımı bilmez.
Hayat gerçekten çok acımasız. En yakınındaki insanlar bile seni mahvedebiliyorlar. En güvendiğin insan seninle dalga geçip sana gülebiliyor. Bu çok acımasızlık veren bir duygu. Nehir, gecenin kapısı kapalı mı? O yüzden kendinizden başka kimseye güvenmeyin. Bunu hep kendime söylüyorum zaten. İki gün sonra yine birine güvenirim kesin. <laughs> Akıllanmaz. Ne istiyorum biliyor musunuz? Böyle bağıra bağıra çıkayım. Şarkı söyleyeyim. Sonra biri beni orada alkışlasın. Gelsin. Derdime derman bulsun. Ama bu biraz impossible. Sarımsağın biri daha kayboldu ortadan. Çürümüş galiba. Bol bol sarımsak soğan tüketin arkadaşlar. Yaz bitiyor. Çabuk bitti. Gerçekten zaman çok çok hızlandı. Aha, Ağustos'a ne zaman girdik de ne zaman bitiyor. Ağustos'un sonuna geldik. Ha, birilerini bekleyenler için zaman geçmemiştir o ayrı ama ciddi anlamda zaman kavramı olarak bakıldığı zaman çok hızlı akmaya başladı. Çöplerimizi iki dakika kenara alıyoruz ve ürünlerimizi yıkayıp öncelikle lavabonun içine çözülmesi için koyduğumuz tavuklarımızı biraz açıp tepsimize atıyoruz. Şimdi elimi yıkayayım. Bıçak reklamı. Ben bunları böyle parçalayıp parçalayıp dolaba koymuştum. Keşke tüm kesseydim.
Bu arada tavuğu yıkamıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Burada hiç tavuk yaptım mı hatırlamıyorum da. Yayınlarda bunun çok kavgası yapılıyordu. Hazır tavuk yıkanmaz arkadaşlar. Ben de yıkamıyorum. Söyleyeyim şimdiden. Hmm, iyi var bunlar. Küçükmüş. Ben de bunları çorbalık diye çıkarmamıştım. Keşke çıkarsaydım. Şöyle kesiyorum. Tüh lan. Seni Taksim'de gördüm, yandım Allah'ım yandım. Helasına nazım. Neden yıkanmadığını söyledim mi? Hazır tavuk çok çabuk bakteri üretir. Yıkanırsa eğer. Bazılarını görüyorum foşur foşur yıkıyorlar. Gerçekten çok zararlı. Tavuklarımız hazır. Hemen sebzelerimizi yıkayalım ve öncelikle musluk da bozuldu. Hem elimi hem bıçağımı yıkıyorum. Ve hemencecik sebzelerimi de yıkıyorum. Yani bak işte dediğim gibi bunun burada ne işi var? Adı lazım değil, baş harfi geri zekalı. Neyse, sarımsak bu kadar olsun. Sümüğüm yok bu arada. Burnum kaşındığı için öyle yapıyorum. Oh. Kusura bakmayın. Hemen yıkıyorduk işte. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi önemli noktalardan birisi de tavuk parçası. Evet, doğruyoruz. Allah ne verdiyse, evde ne varsa, patlıcan olur, kabak olur, ne bulursanız yapıştırın. Tavuğa en çok yakışan tabii ki patates. Ve olmazsa olmazı gerçekten yemeğe lezzet veren soğan. Bu yemeği her gün olsa her gün yerim bak. Diyeyim.
Eve dönemedim ama bulur o beni. Çok uzaktayım ama sever o beni. Bugün aramadın ama bilir o beni. Şarkı çıkaracağım. Benim neyim eksik kız? Çok uzaktayım ama görür o beni. Bu şarkıyı kim nasıl yazmışsa iyi yazmış ha. Soğanlarımızı da yapıştırıyoruz. Sarımsaklarımızı da arada kaynattık. Bu sene aşure yapmayacağım herhalde. Yapmayacağız daha doğrusu. Çünkü ben aşure yapmayı bilmem. Anca yemesini bilirim. Üf, olsa da yesek. Züleyha abla bugün yapmayacak mıymış aşureyi ya?
Yaptı bile.
E bize getirdi mi?
Getirmek zorunda mı?
Aa, canım aşure istedi. Keşke aşure de yılın her zamanı yapılsa da yesek. Biliyor musunuz? Gece doğurdu. Bilmiyorsunuz tabii ki. Nereden bileceksiniz? Çünkü bir İzmir'e gittiğimizde gece doğurmuş. Özlem ablaya diyorum ki gece bile doğurdu, sen doğuramadın. Onun da az kaldı. Çok zor ya. Allah yardımcıları olsun. Arkadaşım Kübra'yı biliyorsunuz. TikToker var ya. O mesela hiç uyuyamıyordu. Biz onlarda kalmıştık. Doğum çekimini yapacaktık. Sabaha kadar yani her kalktığımda Kübra'yı otururken gördüm. O kadar zordu ki. Sebepsiz bir şekilde uyuyamıyordu yani. Çok zor bir durum. Annelik gerçekten kolay değil. Anneciğim kimi zaman umutsuzca seni ararım. Issız çölde sen Gözlerimde. Bu arada kırmızı biber de doğruyorum. Kırmızı biberi de yemeklere yakıştırırım bu. Ben bu. Gözüm acıdı lan. Böyle işte kendi başıma yaptığım zaman oyalanmadan yemeğimi yapıyorum. Görüyorsunuz. yirmi dakika oldu. Yemek resmen hazır. Ne kaldı buna? Sos. Ozan geldi sandım. Domatesimi de üstüne yapıyoruz. Böyle biraz kızaracak. Hele ki bunu kışın sobada üf. Hep köydeki gün aklıma geliyor. Bilmiyorum nereden kaldı aklıma ama annemgilin köyünde yediğim günler aklıma geliyor. Sobada yapılanın tadı bir başka. Annem de fırında sevmez. Nasıl sever biliyor musunuz? Şöyle yapıyoruz bir de. Ee, sade tavuk, soğan ama bol soğan. Kırmızı ve beyaz soğan. Bir de biber. Annem bu şekilde seviyor. Biz böyle seviyoruz. Ben fırında olanı çok seviyorum. Bu arada pilav yapmayacağım çünkü dün bulgur pilavı yapmıştım. Bayağı kaldı. Duruyor yani. Şunu kullanayım hem de bunu yıkamış olayım. Şimdi biraz tuz atalım. Çok da değil çünkü salçam da tuzlu biraz. Evet, baharatlarımız. Toz biber. Ay bismillah. Allah'ım hepimizi kem gözlerden korusun. Böceklenmiş mi lan bu? Niye böyle ya? Neyse bu <laughs> böcekli toz biber koyuyoruz. Ee, sonra biraz kekik. Bu tarifi kimseye vermem ama kıymetinizi bilin ha. Dağ kekiği ve normal kekik var. Tavuğa kekik yakışır. Bacım. Ay bugün ocağı kirletmeyeceğim için çok mutluyum. Birazcık kimyon. Kesin ben bunu birazdan düşüreceğim de. Yemeklerin anası tuz, babası da karabiberdir.
Aa, pul biber yok bacım. Eksik bir şey. Birazcık zeytinyağı. Bu arada bu yağdanlıklar bayağı iyi. Biraz pahalanmış, indirime girmesini bekleyin. Kaç kere yıkadım, etiketleri sapasağlam. İnşallah böyle gider. Geçen gün de bu indirime girmiş bu kaplar. Komşumuz hemen aldırdı bana. Bayağı memnun kaldı. Onunki benimkinden daha çok. Evet, sos dediğim böyle olur. Yapıştırıyoruz sosumuzu. Üstünde gezdiriyoruz. Biraz daha sulandıralım. Çünkü bayağı sulu yapıyorum, yalan değil. Bakın hemen yemeğimiz. Kabı da temizlemiş olduk. Yemeğimiz hemen. Hı. Evet. Hazır. Bitti. Umarım bu videoyu izleme şansınız olur. Bilmiyorum ne yapacağımı. Dönersem dalga geçecekler, onu da biliyorum. Ha, umurumda mı? Değil. Dönersem de bilin ki dönmüşümdür. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.